Yine her zaman olduğu gibi programımızın yavaş yavaş sonuna yaklaşırken diş sağlığı ile ilgili konuları konuşmak üzere hocamıza dönüyorum. Hocam bugün diş sağlığı ile ilgili diş kanamaları mesela.
Evet, çok teşekkür ederim.
Nasıl bir konu?
Her gün son 5 dakika böyle konularla kendimi tatlı yemiş gibi hissediyorum.
<laughs> Hocam süper benzettiniz.
Yani gerçekten işin tatlısı oluyor.
Gerçekten evet.
Diş eti kanamalar şu an toplumun en çok aslında muzdarip olduğu bir mevzu. Diş eti kanaması aynı zamanda ağız kokusunu da tetiklediği için ve diş etindeki hasarların dişlerde ciddi anlamda yıkımlara yol açtığı için bu konuyu seçmeniz güzel olmuş. Diş eti kanaması, öncelikle biz pembe diş eti diyoruz. Kişide sağlıklı diş eti nedir? Önce onu söylemek lazım. Yüzeyi portakal kabuğu görünümünde pembe, açık pembe şekilde bir diş etiniz var ise sağlıklı diş etidir. Şayet diş etiniz kızarıyorsa, diş etiniz hafif hafif şişiyor, bizim derimizde ödem oluşturuyorsa, fırçayı vurduğunuz zaman fırçanıza kan geliyorsa ya da tükürdüğünüz yerde affedersiniz bir kan görüyorsanız diş eti kanamanız başlamış demektir. Diş eti kanaması bir reaksiyondur aslında. Orada bir sıkıntı var. O sıkıntının ben evet burada sıkıntılıyım reaksiyonudur. Kişinin o durumu kesinlikle çok dikkate alması lazım. Şöyle düşünebiliriz. Tabii Allah vermesin. Deprem olayı gibidir diş eti hastalıkları.
Hı hı.
Yani yıktığı zaman bir anda her şeyi yıkar geçer. Diş çürüğü bir tane dişin çürümesine en kötü ihtimalinde kaybına neden olabilir. Fakat diş eti hastalığı kesinlikle tek bölgede değildir. Sürekli genişleyen, bütün dişleri içine alan bir çalışma içerisindedir.
Yani bir gün sağ taraftan bir gün sol taraftan kanayabilir.
Hayır, hayır. Buradan diş eti başladı değil mi? Bir problem başladı. Problem durmaz. Her gün diğer dişlere doğru gider. Ve diş eti hastalığının en büyük şeyi kemik kaybını tetiklemesidir.
Sıçrıyor. Hı.
Bir yerde diş eti kanaması var. Siz de dikkate almıyorsunuz. Aman canım ne olacak geçer fırçalayayım diye düşünüyorsunuz. Orada kesinlikle bir diş taşı mutlaka vardır. Diş taşı yabancı bir cisimdir. O yabancı cismi orada uzaklaştırmadığınız sürece oradaki bütün komşuları rahatsız edecektir.
Hı hı.
Ve kemiğin en çok rahatsız olan şey de kemik. Kemiğin erimesine sebep olacak. Orada çukurcuklar oluşturacak. Bundan sonra gıdanın suyu değil, gıdanın girmesine sebep olacak. Diş taşları dişin daha derininde oluşmaya başlayacak. Bu çok ciddi bir mevzudur. O yüzden ben diyorum, Diş etlerinizde kanama varsa ne olur diş hekimlerine gidiniz. Bunu kaybetmeden önlemini almanın, yani koruyucu hekimliğin en büyük, en faydalı kısmı burasıdır. Ağzınızda kokuyu gidermiş olursunuz, koku olmaz, diş etinizde kanamayı gidermiş olursunuz. Dokunun sağlıklı olmasını sağlarsınız. Yani kemiğin daha sağlıklı, kemik dişin içinde durduğu bir şey. Siz kemiğinizi kaybederseniz dişiniz zamanla sallanmaya başlayacaktır. Örneğin şöyle gösterebiliriz. Şu diş sallanmaya başlayacak ve yerinden çıkacaktır.
Düşecek. Gördüğünüz gibi zaten öyle oldu.
Evet efendim, aynen böyle yani.
Anladım. O yüzden
Onun için diş eti sağlığı çok önemli. Diş eti kanamaları ihmal edilmemesi gereken bir durum.
ihmal edilmemesi gereken, aman ne olacak sağlıklı o yüzden kanıyor gibi bir düşünceye kapılmamamız, mutlaka diş hekimimize gözükmemiz gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. En çok yapılan hatalardan birisi şu. Bunu söyleyeyim bitireyim. Şöyle aynaya bakıyor. Hocam diyor, benim dişlerim çok güzel diyor. Yani evet, size göre fotoğraf çekilecek bir dişiniz olabilir. Ama bir diş hekimi baktığı zaman da altında çok ciddi sıkıntıları olan dişleriniz olabilir.
O yüzden ihmal edilmemesi gereken önemli bir konu diş eti kanamaları.
İhmal edilmemesi. Evet.
Tekrar teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik. Tabii süremiz sınırlı olunca. Tekrar görüşünceye dek bizler her gün, hafta içi her gün aynı saatte sizlerle birlikte oluyoruz. Hoşça kalın.